Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim, Mucize Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırlamış olduğumuz dua videosunda dünyevi üzüntülerden kurtulmak için bu zikri okuyun başlıklı videomuzu sunacağız inşallah. Duaya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Sizler için günlük olarak yeni dua videoları paylaşmaya devam edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, herhangi bir dünyevi sorununuz, probleminiz, üzüntüleriniz var ise bu dua dünyevi üzüntülerden kurtulmak için okunması tavsiye edilen bir duadır. Lütfen videomuzu başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyiniz. Dünya hayatının stresi, üzüntüleriniz ve bunlardan korunmak istiyorsanız az sonra ekranınıza gelecek olan esmayı belirttiğimiz şekilde uygulamaya devam edin. İnşallah en kısa sürede olumlu sonuçlarını görmeye başlarsınız dostlar. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Sizler de bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Zeval vaktinde, yani güneş tam tepeden meyletmeye başladığında yüz defa Ya Melik Celle Celaluhu zikrini yapan ve buna devam eden kimse dünyevi üzüntülerinden, gam ve kederinden kurtulur. Meliki hakiki olan Allah'ın bu ismi her şeyi kendisinden istemek için büyük bir fırsattır dostlar. Evet arkadaşlar, zeval vaktinde, yani güneş tam tepeden meyletmeye başladığında yüz kere Ya Melik Celle Celaluhu, Ya Melik Celle Celaluhu şeklinde zikri okumaya devam edeceğiz inşallah. En kısa sürede Allah'ın izniyle Allahu Teala nasip ederse dünyevi üzüntülerimizden bu şekilde kurtulmuş olacağız dostlar. Evet arkadaşlar, sizler için paylaşmış olduğumuz videomuzun sonuna geldik. Yarın yeni dua videolarımız ile karşınızda olacağız. Allah'a emanet olun.